Herkese iyi akşamlar. Düz Dünya Akademisi'nin altıncı yayınıyla tekrar bir aradayız. Ee, her hafta bir önceki haftadan daha heyecan verici konularla, beni bile heyecanlandıran konularla bir aradayız. Rotalar, pusulalar ve hesaplamalar, matematik ve fiziğin aktif olarak bizim bugün e, inanmamızla ilgili manipüle edilmiş bilgilerin aslında o hesapları dikkatli bir şekilde kontrol ettiğimizde karşılığı olmadığını gördüğümüz e, bir program bu akşam. Ayrıca e, bu konularla ilgili o kadar çok veri ve o kadar çok hesap, o kadar çok e, örnek var ki e, bir programa sığacağını hiçbir arkadaşımız düşünmüyor, düşünmüyoruz. Bu programı izleyen tüm veya dinleyen tüm arkadaşlarımız bunu anlamak zorunda. Bunu anladığımızda anlatabileceğimiz çok da önemli fiziki verilere sahip olacağız. Ben ilk, e, eğer uygunsanız Bahadır Bey, Bahadır Doğrusöz, size vermek istiyorum mikrofonu.
Teşekkür ederim Aysun Hanım. Merhaba arkadaşlar. E, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Şimdi yayınımız çok geniş kapsamlı. Aysun Hanım'ın dediği gibi e, bir noktadan başlamak lazım. E, ben öncelikle e, şöyle bir e, problemle karşı karşıyayız. Genelde bize atmosferde e, işte üst katmanlarda işte on bir kilometrede uçan uçakların atmosferle birlikte hareket ettiğini söylüyorlar. Yeri geldiğinde de batıdan doğuya gidenlerin çok daha hızlı, doğudan batıya gidenlerin daha yavaş e, hareket ettiğini, e, bu yüzden uçuşla uçuş saatleri arasında fark olduğunu sö- söylüyorlar. Yani iki tane e, çelişkiyle karşı karşıyayız. Şimdi buna ilişkin e, normal FlyAir'den almış olduğum uçak e, uçuş rotalarıyla ilgili paylaşımı sizden e, burada sizden paylaşacağım. Koordinat koordinat, nokta nokta, e, hız hız, yükselti, yükselmesiyle ilgili her şeyi göreceksiniz. Barcelona ile İstanbul'u paylaşacağım. Pegasus e, Hava Yolları'nın bin doksan iki seferli bir uçak şeyi bu. E, yapıldığı tarih on Mayıs iki bin yirmi üç. Ben o tarihte hazırlamıştım bunu. Çarşamba on dört elli dokuzda Barcelona'dan kalkmış. Yine çarşamba e, on dokuz on dörtte e, İstanbul'a varmış. Şu gördüğünüz dakika dakika şuralarda hangi gün gittiğini, e, sitenin linkini de zaten e, şeyden de e, bakabilirsiniz. Fly Air diye yazarsanız görürsünüz zaten. Bakın burada e, saniye saniye, hatta yani dakika dakika e, size e, zamanları veriyor. Bununla beraber uçağın bulunduğu enlemi ve uçağın bulunduğu boylamı veriyor. Bakın enlemi ve boylamı veriyor. Daha sonra e, uçağın hızını veriyor ve yüksekliğini veriyor. Tırmanma yüksekliği de burada geçen climbing diye geçtiği e, tır, tırmanma, bu level düz hat üzerinde gitmesini anlatıyor. Bakın arkadaşlar, ortalama, geometrik ortalamasını almak zorundayız bunu zaten. sekiz yüz dokuz e, kilometre bölü saatlik bir hızla ne yapıyor? Barcelona'dan, şurada tekrar paylaşayım sizi. Barcelona'dan nereye gidiyor arkadaşlar bu uçak? İstanbul'a gidiyor. Sabiha Gökçen'e. Şimdi yana geçiyorum. Uçuşun kartını da göstereyim de kimse e, salladığımızı düşünmesin. İstanbul Türkiye'den e, Barcelona'ya giden aynı uçak. Sefer sayısı yine bin doksan bir, diğerinin bin doksan iki idi. üç saat elli beş dakika sürüyor. Diğeri ne kadardı arkadaşlar hatırlayın. üç saat on beş dakika. Yani kırk dakikalık fark var. Şimdi bu kırk dakikalık farkı şöyle söylüyorlar. E, bize bu e, küreci arkadaşlar. Diyorlar ki e, batıdan doğuya doğru gittiği için kırk dakikalık bir fark oluyor aralarında. E, işte dünyanın dönüş yönüne doğru hareket ediyor. Daha kırk dakika erken geliyor diyorlar. Bakın burada e, aradaki bariz zaman farkını görüyorsunuz. Şimdi bunun ortalama hızına bakalım arkadaşlar. İniyoruz bunun ortalamasına bakmak için. Bu da ne kadarmış? altı yüz doksan üç kilometre bölü saat. Şimdi buradaki e, oynanan oyunu fark ediyor musunuz bilmiyorum. Yani sen uçağın hızını e, normalde uydurduğun bir yalana göre düzenliyorsun. Ve bunu fark ettiğimiz zaman işte hakim rüzgarları arkasına alıyor da batıdan doğuya doğru dönüş olduğu için rüzgarları kullanıyor. İşte basıyor ne varsa uçak e, hareket ediyor şeklinde konuşmalarla da karşı karşıya kalırsınız. Normalde size şuradaki e, ortalama hızla biraz evvel gösterdiğim şuradaki ortalama hızı bahane edip bakın bu dünyanın dönüşüne göre e, hızlar e, işte bu hızları göstermezler, dünyanın dönüşüne göre derler.